Tablet ve telefon gençlerin ve çocukların son zamanlarda en çok vakit ayırdığı şeyler arasında. Bakalım Samsunlu vatandaşlar gençlerin ve çocukların telefon ve tablet bağımlılığı hakkında ne düşünüyorlar? Gençlerin ve çocukların telefon ve tablet bağımlılığı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ya şimdi tabii bu çağın şeyi çocukların internet bağımlısı olması. Tabii bunu dersleriyle interneti orantılı olarak kullanırsa, yani hesaplı ve programlı olarak kullanırsa şey olur, iyi olur ama sadece internete direkt interneti sabah başlayıp internete yatana kadar şey yapması kötüdür ve ailelerin de tabii buna müdahale etmesi gerekiyor yani.
Sizlerin çocukları var mı efendim? Sizlerin çocukları var mı efendim?
Var.
Onlar da bağımlılar mı sizce?
Benim tabii benim çocuk da oynuyor ama tabii okul zamanı dersleriyle orantılı olarak şey yapıyor, yani derslerinde ihmal etmiyor. Ben takip ediyorum zaten.
Teşekkür.
Günümüz şartlarında telefon vazgeçilmez bir araç olduğu için herkesin elinde. Sadece gençlerde değil, şu an orta kesim ve yaşlılarda herkesin elinde bir bağımlılık mevcut. Ya ben 40 yaşında olmama rağmen sabah kalkıyorum elimde, yatana kadar elimde. Yani iyi bir şey değil. Herkesin kurtulmasını tavsiye ediyorum.
Çok bağımlılar. Hiç onları elinden aşağıya bırakmıyorlar. Konuşmayı da unutmuşlar. <laughs> Evet. <chuckles>
Sizin torunlarınız var sanırım, değil mi efendim?
Var, onlar da aynısı. Telefon, bilgisayar hep onların başındalar.
Siz kullanıyor musunuz peki sık telefon?
Yok, ben kullanmıyorum fazla.
Yani aslında kontrollü gidildiği zaman diyorlar ya, kontrollü diye bir şey yok bence. Ya da işte kısıtlama yapıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Böyle bir şey yok. Yani tek tablet, telefon çağımızın hastalığı ve özellikle şunu söylüyorum. Gençliğin ve gidişatın bir nevi sosyal sorunu. Sosyal sorunu diye düşünüyorum. Çocuklarımız aşırı derecede dışarıda oynamıyorlar, tabletle oynuyorlar ya da aktiviteleri yok. Hep eve bağımlı. O yüzden gençlik bitti diyelim. Sosyal, değil mi? Yeliz Hanım siz?
Çocukların ve gençlerin telefon ve tablet bağımlılığı hakkında ne düşünüyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Bu durumda çocukların ve sadece çocuk olarak değil, gençlik de gitti. Çocuklukta artık bizim eski çocukluğumuz yok. Ben 43 yaşındayım. Bizim çocukluğumuzda yaklaşık dışarıda top oynama, bilye oynama vardı ama şimdi öyle bir şey yok. Misket oynama vardı, o da yok.
Ama çocukların internet bağımlılığında artık hiç görmediği şeyleri gözüküyor. 3 yaşındaki çocuk yetişkin olan insanların yapabileceği her şeyi biliyor. Bu düzen yani çok kötü. Ben buradan eğer ki ebeveynlere söylüyorum, anne ve babalara söylüyorum. Çocukların ellerine kesinlikle ve kesinlikle tablet ya da işte bilgisayar, oyun ne olursa olsun vermemelerini. Hani çocuklarını şöyle verdiğin zaman hani pış pış diyorsun da anne baba kendine vakit ayırsın diye kendine hani bir saatini ayırmaya çalışıyor ya. Aslında kendine verdiği, çocuğuna verdiği o zararı farkında değil. Hani şöyle günümüze baktığımız zaman da kesinlikle ve kesinlikle çocuklarımız iyi örnek olmuyoruz. Hani
Öncelikle kendimden örnek vermek isterim. Nedeni şu, yaş itibariyle ben 42 yaşındayım ama torunum benden daha iyi telefon kullanıyor. Bu dokunmatikler çıktıktan sonra en küçük çocuk bile 3,5-4 yaşından sonra sürekli telefonda. Neden? Çünkü genç anneler artık çocuklarına bakmıyor. Çocuklarını hem televizyon hem internete bağımlı yaptılar.
Çok bağımlı olmalarını tavsiye etmiyorum. Çünkü araştırma yapmıyorlar, değişik kanallara giriyorlar. Yani çocuk çocukluğunu yaşasın diye düşünüyorum. Bizim çocukluğumuzdaki gibi. Hani oynasın, bir şeyler paylaşsın ve konuşma yeteneklerini kaybettiler. Yani hal hatır sorma yok artık çocuklarımızda. Neredeyse telefonda selam diyecekler insanlara. O yüzden çok onayladığım bir konu değil.
Valla telefon ve tablet bağımlılığı olduktan sonra çocuklar kendi kendilerine oyun kuramıyorlar. Yani tek başına kaldıklarını oynamıyorlar. Ya sana sarıyorlar ya telefona ya televizyona sarıyorlar. Ve çocuklarda şey bir zaman sonra küçük yaşta verildiği zaman da gelişim bozukluğu oluyor. Yani 1 yaşındaki çocuk 2 yaşındaki küçük küçük kelimeleri söylemesi gerekirken o 3 yaşına falan bazen çıkabiliyor. Bu etrafımızda da var böyle bu gelişimi yavaşlatan şeyler. Elimizden geldiğince zaman ayarlı vermeye çalışıyoruz. Benim de bir tane kızım var 6,5 yaşında ama bir zaman sonra sen ne kadar müdahale etsen de etrafındaki çocuklarda da fazla gördüğü zaman o da istiyor. Sıkıntı yani bir ekran hem kelime dağarcıkları azalıyor çocukların hem o görseli sürekli aynı şeyler hızlı hızlı tekrar ettiği için hareketleri de aktif bir şekilde daha fazla bir yoğunluk.
Telefon ve tablet bağımlılığı hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Büyük bir hastalık tabii. Çocukların ve ailenin en büyük sorunlarından bir tanesi. Maalesef aile büyükleri de biraz şey yapıyorlar bu konuda, hassas davranmıyorlar. Onlardan biraz yüz aldıkları için telefon, işte televizyon bağımlılığı benim torunlarımda da var.
İki tanesi burada değil gerçi ama iki tanesi korkunç derecede bağımlı. Hele küçük torun telefonunu hiç elinden bırakmıyor. Yemek yerken bile hani o telefon elinde olmasa yemek de yiyemiyor. İşte burada biraz bizim zamanımızda biz katıydık çocuklarımıza. Yani tokat atmadım ben, çocuğumu dövmedim ama sert bakardım. Şimdi o bakış da yok onlarda. Biraz şımartılma var.
Telefon ve tablet bağımlılığı hakkında neler yapılmalı? Çocuklarımızı nasıl korumalıyız? Kanal S ekibi olarak işin uzmanına sorduk. Bakalım ne gibi cevaplar aldık. Gençlerin ve çocukların telefon ve tablet bağımlılığı hakkında neler söylemek istersiniz efendim? Aileler bu konuyla ilgili ne yapabilirler?
Çok teşekkür ederim bu önemli soruyu sorduğunuz için. Bu konu hepimizin sıkıntısını oluşturan ortak konu. Özellikle de yaz döneminde daha çok bununla ilgili sıkıntılar yaşıyoruz. Yaz döneminde çocuklarımızın çok fazla boş zamanı, uzun uzun boşlukları oluyor ve uzun boşluklarda genelde kendilerini tabletle ve telefonla oyalamayı tercih edebiliyorlar. Tabii burada öncelikle kendimizin telefonla, tabletle, bilgisayarla olan, teknolojiyle olan iletişim şeklimizi bir değerlendirmemiz gerekiyor. Kendimiz bu durumu nasıl yaşıyoruz ona bir bakmamız gerekiyor. Çocuklarımız bizim gibi özgür bir şekilde tablet veya bilgisayar kullanması çok uygun değil. Neden uygun değil? Bir sürü psikiyatrik sıkıntıyı beraberinde getiriyor bu tarz teknoloji kullanımının sınırsızca oluşu. Sınırsızlığı engellememiz gerekiyor ebeveynler olarak. Belirli bir sınır, makul bir ölçü. Sıfırlayamayız. Sıfırlamak diye bir şey yok. Teknoloji hayatımızda var, hepimizin hayatında var. Artık genç yaşlı herkes belirli bir sınırda teknolojiye muhtaç, gerekli. Kullanmazsak hayatımızı sürdüremiyoruz. Çocuklarımız da tabii ki kullanacak, tabii ki öğrenecek. Ama bunun içeriğini ve süresini ebeveyn olarak denetlemeyi bizim öğrenmemiz ve bunu kendimize bir sorumluluk olarak belirlememiz gerekiyor. Biz eskilerde çocukken dışarı çıktığımız zaman anne babamız bize çocuğum akşama kadar dışarıda kal, gece de istediklerine gez demiyordu. Belirli bir yerde duracağımızı, belirli bir zamanda eve geleceğimizi biliyorduk. İnternet üzerindeki ilişki şeklimiz de bunun gibi olmalı. Çocuk nelerle ilişki kuruyor, kimlerle ilişki kuruyor ve nerelerde geziyor bilmemiz gerekiyor. Bunun dışında kullanım süresini çok aşan veya çocuğun durduramadığı teknoloji bağımlılığı gibi durumlar varsa zaten bir profesyonelden destek almak lazım.